Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda kenar antikası nasıl yapılır size onu anlatacağım. Kenar antikası yapmak için kenardaki mesafeyi kaç santim bırakmak istiyorsak, mesela 2 santim diyelim kenar kıvıracağız. 2 santim kıvırmak için 4 santim artı 1 santim, yani toplamda 5 santimden sonra kumaştan bir iplik çekiyoruz. Bir iplik, 2 iplik, 3 iplik size kalmış ama seyrekse kumaşınız bir iplik kafi. Bir iplik çekiyoruz ve kenarımızı tam şu çektiğimiz hizaya gelecek şekilde kıvırıp teyelliyoruz. Teyelledikten sonra ipliğimizi, kumaşın aynı renginden olması gerekiyor ipliğimiz. Yani daha hoş gözükmesi için. Tek kattan, mulinenin tek katından ipliğimizi kumaşın kıvırdığımız kata çıkıyoruz. Ben şimdi çıktım ve kumaşın inceliğine ve kalınlığına göre ister 2 iplik, ister 3 iplik, kaç iplikli bir antika yapmak istiyorsak, hatta tülbentlerde 5-6 iplik de olabilir, fark etmez. Şimdi kumaştan çıktıktan sonra ipliği çektiğimiz bu boşluktan, ben 3 iplikle yapacağım şimdi. 3 iplik alıyoruz. Sonra aynı yerden bir kere daha geçiyoruz. Yani 3 iplikten bir kere daha geçiyoruz. Geçtikten sonra bu altta kıvırdığımız yerden ufacık böyle bir iplik alarak çıkıyoruz. İyicene sıkıştırıyoruz ve burası delikli bir antika oluyor. Bir kere daha yapalım. Şimdi 3 iplik alıyoruz. 1, 2, 3. 3 iplik aldıktan sonra aynı yerden bir kere daha geçiyoruz. 3 iplikten bir kere daha geçiyoruz. Ve katladığımız yerden, kıvırdığımız yerden bir iplik alarak yukarı çıkıyoruz. Kenar antikamız bu şekilde olmuş oluyor. Bir kere daha yapalım, iyice anlaşılsın. 3 iplikten çıkıyoruz. Tekrar bir 3 iplik daha alıyoruz. Bu hem kenar bastırma, hem kenar temizliği, hem kenar bastırma için yapılan bir antika. Tabi antikanın daha çok çeşidi var. Bu en basitlerinden bir tanesi. Hepsini sırayla göstereceğim inşallah fırsat buldukça. Bu şekilde antikamızı yapmış oluyoruz. Şöyle göstereyim. Antikanın tersi ve antikanın yüzü. Yüzü bu taraf.
Tabii ondan sonra bu telleri sökeceğiz ve hafif bir ütüyle ütüleyip hafif bir ütüyle ütüledikten sonra işlememiz sona ermiş olacak. Bu işlemeyi en son işlemelerimiz bütün hesapişi olsun, türkişi olsun, hepsi bittikten sonra yapılıyor. Çünkü hesabımızı, kumaşı ona göre yapacağız biz. <clears throat> Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer anlaşılmayan bir yer varsa bana yorumlar bölümünden ya da Muhabbet Sofrası Instagram sayfasına ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. Fikirlerinizi yazabilirsiniz. Videolarımı beğeniyor musunuz? Faydalı oluyor mu? Merak ediyorum ben. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.